Evet, bugün de Arçelik bulaşık makinesi ile alakalı bazı teknikleri, arızaların, basit arızaların çözümünü anlatacağız. Öncelikle Arçelik bulaşık makinelerinde genelde su akıtma arızaları olur. Nerelerde? Bu köşelerde su akıtma arızaları olur. Öyle olduğu zaman çok fazla bir problem olmadığı aşikardır. Neyden kaynaklanır yüzde seksen? Bu içte dönen kanatlarla alakalıdır. Bu kanatlar şu şekilde çektiğinizde çıkar. Bunlar yanlardan yarılma yapar, açılma yapar. Öyle olduğu zaman bunlardan ikisini bir değiştirin. Herhangi bir servise gidin. Bunları özel serviste de bulabilirsiniz, yetkili serviste de. Piyasada boldur parçası. Onları değiştirdiğinizde su akıtması kesilir. Bir de tuz olayını anlatayım. Ee, bulaşıklarda beyazlanma olmaya başladıysa, e, uzun zaman tuz kullanmadıysanız ve şehir şebekenizdeki su artık kireçlenmeye başladıysa cihazın artık tuza ihtiyacı vardır. Tuzda ne yapıyorsunuz? Bu bölmeye dolduruyorsunuz. Sonra tekrar kapatıyorsunuz. Tuz tabii ki cihazın o şekilde olduğu zaman da kart üzerinden tuz ayarı yapılması gerekiyor. Yani herhangi bir e, servis çalışanını evinize çağırıp cihazın tuz ayarını şehrinizin suyunun sertlik oranına göre ayarlaması gerekiyor. Bir de burada parlatıcımız var. E, bardaklarda renkli kalma olursa veyahut e, kurutmayı iyi yapmazsa buradan parlatıcı ayarını yapıp parlatıcıyı doldurmanız gerekiyor. Bazen de makinalarda su taşması e, su sayaç kartındaki arızadan dolayı olur. Yani suyun e, sayan parça, kaç litre su alacağını ayarlayan parça. Onda tabii ki kullanıcının çok yapacak bir şey yok. Sol tarafında cihazın su cebi dediğimiz parça vardır. Bu noktada da cihazın su sayaç kartı vardır. Bunun değişmesi gerekiyor. Bir de cihazlarda bazen içindeki suyu boşaltamama, yani cihazın şu şekilde yatırdığımızda suyu boşaltamaz. İçine cam bardak gidebilir, kırılır. Zeytin çekirdeği çok fazla rastlanan bir şey. O durumlarda da burada su boşaltma motoru vardır. Alt tarafında, alt tabanını açtığımızda. Tabii ki bu işlemler bir bilen tarafından yapılması gerekiyor. Buranın sökülüp içindeki yabancı cisim çıkarılması gerekiyor. Veyahut yıkama motoruna gider, onu sıkıştırır, yıkama yapmayabilir. Bunları kontrol ettirdikten sonra yani hemen pompa değişimine gerek kalmayabilir. İçindeki yabancı cisim çıkarıldığında cihaz yeniden eskisi gibi çalışmaya devam edecektir.
Bir de cihazları, bulaşık makinelerinin temiz yıkama şikayeti var. Temiz yıkama, hep e, derler ki benim makinem temiz yıkamıyor eskisi gibi veyahut aldığımdan beri temiz yıkamıyor. O durumlarda da öncelikle kullanıcı hatalarına bakmak lazım. Yani sepetlere bulaşıkları nizami şekilde dizmek gerekiyor. Plastik malzeme koymamak gerekiyor. Ve kanatları koyduğunuzda şu kanatları elinizle çevirin. Herhangi bir bulaşığın temas etmemesi gerekiyor. Tekrardan hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.